Merhabalar, bu videomuzda ödem nedir, neden oluşur ve vücuttan nasıl atılır kısaca anlatmaya çalışacağız. Ödem vücudun tüm dokularında oluşabilir fakat genellikle bacaklarda, ayak ve ayak bileklerinde sıvı birikmesiyle oluşur. Ödem özellikle hamilelerde ve altmış beş yaş üzerindeki yetişkinlerde olmak üzere herkeste görülebilir. Peki ödem yapan nedenler nedir? Kısaca bir göz atalım. bir. Yerçekimi etkisi. Sürekli aynı yerde uzun süre oturmak veya çok uzun süre ayakta kalmak ödemin en belirgin sebeplerinden biridir. iki. Venöz yetmezlik. Damar kapaklarının zayıflamış olması kanın kalbe geri itilmesini zorlaştırır ve bacaklarda sıvı birikmesine yol açar. üç. Kalp yetmezliği, akciğer, karaciğer, böbrek ve tiroid hastalıklarının en önemli belirtilerinden biri de ödemdir. dört. Tansiyon veya ağrı kesici ilaçlar gibi bazı ilaçların yan etkisi ödem olarak görülür. beş. Yetersiz beslenme bir diğer ödem nedenidir. Dengeli beslenmiyor ve yüksek oranda tuzlu yiyecekleri tercih ediyorsanız vücudunuzun farklı bölgelerinde sıvı birikebilir. altı. Gebelik. Hamilelik sırasında ödem çok sık görülen bir durumdur. Peki ödem nasıl tedavi edilir ve vücuttan nasıl atılır? Şimdi de kısaca buna bakalım. Ödem tedavisi özellikle nedeni altta yatan bir sağlık durumuyla ilgili ise ona göre tedavi edilir. Örneğin akciğer hastalığı, amfizem veya kronik bronşit gibi hastalıklara bağlı ödem oluşuyorsa ve sigara içiyorsanız öncelikle sigarayı bırakmanız gerekir. Kronik kalp yetmezliği ile ödem oluşuyorsa kilonuza, sıvı ve tuz alımınıza dikkat etmeli ve yaşam tarzı değişiklikleri yapmalısınız. Alkol kullanıyorsanız alkolü azaltmalısınız. Bunların dışında bacaklarınızı uzatarak oturmanız veya altına bir yastık koyarak bacaklarınızı yükseltmeniz, uzun süre hareketsiz kalmamanız, kısa yürüyüşlere çıkmanız, sıvı birikmesini önlemek için destek çorapları giymeniz ve kullandığınız ilaca bağlı ödem oluşuyorsa doktorunuza danışmanız ödemi vücudunuzdan atmada yardımcı olacaktır. Sağlıklı ve mutlu kalın.